Aşırı sıcak bir Sakarya gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Peugeot Ekin'deyim, Sakarya'dayım. En baz versiyonlu iki bin sekiz aktif model, yani bir iki motora sahip yetmiş beş beygir. Aracın fiyatı ne kadar, e, içeride bize yeterli donanımlar ve kalite sunuyor mu, onları göreceğiz hep beraber. Bakalım beğenecek misiniz aracı, merak ediyorum. Fiyatı da aslında segmentinde rakiplerine göre biraz daha uygun kalıyor. Aracımız manuel, bir de onu söylemeyi unuttum. Manuel vites bir araç. E, biliyorsunuz manuel artık ülkemizde azal, yani kullanımı azalmaya başladı. Satışlarda acaba manuel nasıl gidiyor bilmiyorum. Ama fiyattan dolayı da tercih etmek zorunda kalan insanlar oluyor. Bu sebepten dolayı da manuel araçlarda az da olsa geliyor. Bakalım inceleyeceğiz, göreceğiz hep beraber. Ama öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İçeri geçiyoruz. Hepinizi seviyorum. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar karşınızda yeni Peugeot iki yüz sekiz. Biliyorsunuz bunu daha önce incelemesini yapmıştık sizlere ama şu anda gayet fiyat olarak da uygun baz versiyonlu bir tane iki yüz sekizimiz var. Aktif model. Onu sizlere bir hemen kısaca göstermek istiyorum. Araçlar, araç bizlere neler sunuyor? Ee, en baz versiyonlu, en uygun fiyatlı iki yüz sekizde ne gibi özellikler var? Fiyatı ne kadar? Onları size göstereceğim hemen. Bayiye geldim bir fiyatları sormak için, sizleri de bilgilendirmek için aslında böyle bir manuel araç buldum. iki yüz sekizin. Bakalım beğenecek misiniz? Özelliklerini sizlerle ilk başta bir bakalım. Bu şekilde aktif bir iki puretech yetmiş beş beygir gücü var aracın. Yani biraz performansından e, tereddütlüyüm bu aracın. yüz on sekiz Newton metre torku var. Turbo yok. Araç atmosferik. Bunların turboları bir iki yüz otuz beygirleri de var. E, yüz beygirleri ve yüz otuz beygirleri var. yetmiş beş, yüz, yüz otuz. E, ama bizim şu an inceleyeceğimiz araç, araç en baz versiyonu bir iki puretech yetmiş beş beygir aktif model. Ee, özelliklerini sizler gördünüz. Ön tasarımda gene o dişli tasarımı görebiliyorsunuz. Ondan ödün vermemişler. Farlarımız halojen olarak geliyor, sarı. Onun dışında ızgaramızdaki o krom detaylardan gene vazgeçilmemiş. Onlar hani herhangi bir plastik kullanılmamış. O gayet iyi olmuş. Ee, çelik jantlarımız araçta var. Herhangi bir e, kapak jant vesaire yok. Biliyorsunuz bazı markalarda bunlar kapak, kapak olarak geliyor. Ama Peugeot iki yüz sekizde böyle bir e, ne desem çirkinlik yapmamışlar. yüz doksan beş elli beş R on altı ile geliyor. Davlumbazda herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Rengi güzel, gri. Gri rengi seviyorum. Herhangi bir beyaz rengi yok.
E, metalik renkte de bir de bin üç yüz T L'lik bir e, opsiyon fiyatı var ve bu araç şu an iki yüz iki bin liradan yüz doksan beş bin beş yüz liraya düşüyor. Sakarya Peugeot Ekin'e gelirseniz eğer burada fiyatlar bu şekilde. Anahtarsız giriş ve çalıştırma yok araçta. Manuel olarak giriyorsunuz. Arka tarafa bakalım. Arkada da herhangi bir yalıtım malzemesi kullanılmamış. Hemen stoplara doğru uzanalım. Halojen stoplarımız var ama, e, stopların konum şekli hani bu şekilde dik dik yatay yatay gelmesi dışarıdan akşam bakıldığında sanki led varmış gibi gösterecektir. Arka tarafta tamponlarda plastikler var. Benzinli olduğumuz için, olduğu için aracımız hemen egzosu burada görebiliyoruz. Bir bagajımıza bakalım. Litresini ben hemen sizlere buraya yazacağım. Ee, sarı bir aydınlatma bizi karşılıyor. Hemen şöyle bakalım. Stepnemiz burada mevcut. Bazı versiyonlarda biliyorsunuz stepnede koymuyorlar normalde ama bu araçta stepnede var. Ondan kesmemişler ki bu fiyata rağmen gayet mantıklı hale getiriyor. Arka park sensörlerimiz var araçta. Onlar gayet iyi. Önde var mıydı? Bakın bakmadık. Bir de öndeki sensör var mı ona bakalım. Evet, ön tarafta park sensörümüz yok. Ama bu cazip, bu cazip fiyata gayet normal. Rengi sevdim, gri. Bu arabaya yakışmış. Bir sarısını incelemiştik. Grisi de güzel olmuş. İçeriye bakalım hangi detaylar var. İçerisi nasıl? Aktifim, aktif iki yüz sekizimizin. Aracın iç tarafının tamamen plastik, sadece şu kol dayamanın olduğu yer kumaş olarak geliyor. Hemen bu ön tarafa gelelim. Burada gördüğünüz üzere direksiyonumuz deri. Allah'tan kauçuk değil, baz olmasına rağmen üst taraflar plastik. Onlar gayet iyi. Kadranlarımız analog. Burada bir ekranımız var. O ekranı size göstereceğim hemen. Şöyle bir koltuğumu ayarlayayım. İki saniyeliğine bir start yapacağız araca. Size burayı göstermek için. Ekranımız gayet güzel. sekiz inç gibi görünüyor. Ben bunu internetten bakıp size göz, e, buraya yazacağım. Ama sekiz diye e, tahmin ediyorum ben. E, araç ayarlarımız, uygulama, navigasyonumuz vesaire bunlar var. Bunları seçip e, navigasyonda daha sonradan aktif edebiliyoruz. Araç ayarlarımız var. Klima ayarlarımızı gene buradan ayarlayabiliyoruz. Bakın. Onlar gayet iyi. Tekrar menüye gelelim. Bir araç ayarlarında neler var ona bakmak istiyorum. Dur başla var. Park yardımı, patinaj kontrol. Araçta start stop özelliği var bu arada. Geri gelelim. Telefon ayarları vesaire burada görebiliyoruz. Güzel bir ekran. Ee, ben seviyorum bunu. Kapatalım. Şöyle stop ediyorum tekrardan aracı. Kadranlarımız bu şekilde.
Anahtarı kontaktan çıkarmamı söylüyor. Ayrıca araçta dediğim gibi manuel vites vardı. Vites seçicimizin görüntüsü bu şekilde. Üst taraf kauçuk, yan taraflarda piyano bile krom görebiliyorum ben. O güzel olmuş. Şurada krom parçayı da sevdim. Emin olun diğer markaları birazcık araştırın. Bu segment için konuşuyorum. Her, hep, hepsi için konuşmuyorum tabii. Hep bütün markalar için. Bazı markalarda ne şu parlak detayı bulabilirsiniz, ne şu krom detayı bulabilirsiniz, ne de buralardaki detayları bulabilirsiniz. Ama Peugeot bunlardan kesmemiş. Şurada güzel karbon fiber görünümlü bir detay var. Bakalım içeri kadar kocaman bir torpidosu karşılıyor bizleri. Aydınlatmalarımız burada sarı şeklinde. Buraya bakalım. Burada aynamız var. Hemen burada da aynamız var. Çok güzel. Direksiyonumuz güzel. Direksiyon da hoş görünüyor. Koltuğu kendime göre ayarlayayım. Bir de arkaya geçelim. Benim boyum bir doksan iki. Bana baz alarak tabii ki ölçmeyin. Benim boyum normalin üzerinde bir seksen bir insan, bende mesela iki parmaksa bir seksende üç parmak veya dört parmak kalacaktır. O şekilde tahmin edebilirsiniz. Arka tarafta tamamen plastik ama kol dayamalarımız burada kumaş olarak gelmiş. Kol dayamamız yok ee, orta konsolda. Arka tarafta da herhangi bir kol dayama yok. Yani arkada olmaz ama tabii araç baz versiyonunda aktifte ortaya da koymamışlar. Ee, onun dışında koltuklarımızda turuncu dikiş detayları var. Onları gayet görebilirsiniz. Evet. Güzel ya, mantıklı bir araç aslında. Fiyatından dolayı çok uygun. Öyle söyleyeyim ama sadece beni düşündüren bir motor var. Onun dışında herhangi bir şey düşündürmedi açıkçası beni. Yani sadece dediğim gibi motor düşündürdü. bir iki atmosferik motor, yetmiş beş beygir, yüz on sekiz Newton metre tork. Acaba aracı yolda nasıl gidecek? Hadi düzlükte sıkıntı yaşamazsınız bu araçta ama yokuşlarda biraz problem olabilir. Yalan yok. Ee, hani atıyorum bir de tatile vesaire bir yere bayramlara gidiyorsanız gibi siz bu videoyu izlerken bayramda olacaksınız büyük ihtimal. Hepinize buradan bayramınız mübarek olsun. Kurban bayramınız. Ee, dediğim gibi herhangi bir araç yüklediğiniz zaman aracı üç dört kişi oturup bagajda çakılı yüklediğiniz zaman yokuşlarda bu araç sıkıntı yaratabilir. Çünkü araçta turbo yok. Yokuşta nasıl çeker? İnanın test etmek lazım. Pek güven vermedi o yönden. Ama fiyat olarak gerçekten uygun. Şehir içinde kullanacağım diyorsanız bu araç gerçekten çok mantıklı olmuş. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, kısa bir video oldu. Size bu aracı bulmuşken göstermek istedim. Hem fiyatından bahsetmek istedim. Hem de sizlere ne gibi özellikler sunuyor onları göstermek istedim. Gayet mantıklı. Ben hani iki yüz sekizin tasarımını seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Birçok markanın kıstığı yerlerden de Peugeot iki yüz sekiz kısmamış. Özellikle o krom detaylardan çok az kısmış diyebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu araçların da ben fiyatlarını öğreneceğim. Ona ayrı bir video yapayım diyorum sizlerle. Ekstra bakalım Peugeot'da fiyatlar nasıl? Onları göreceğiz. Çip krizi var. Ondan bahsedeceğiz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.